Merhaba arkadaşlar, Bybit sponsorluğunda hazırlamış olduğum teknik analiz videolarının bir yenisine hoş geldiniz. Bugün Bitcoin ve Ethereum grafiklerinin son durumlarına bakacağız. Sizin de bildiğiniz üzere buradaki işte 53 bin dolar bölgesindeki direnci oldukça önemli olduğunu söylemiştik. Ve Bitcoin de hızlı bir şekilde burayı kırdı. İşte birkaç farklı zaman diliminde Bitcoin grafiğinin son durumuna bakacağız. Daha sonradan da Ethereum'a değinip videoyu sonlandıracağım. Şimdi Bitcoin'de ilk önce bir 2 saatlik grafik ile başlayalım. Şurada görmüş olduğunuz üzere 2 adet tepe noktası bulunmakta. Akıllara gelen ilk soru da burada bir ikili tepe formasyonu var mı? Aslında formasyon kurallarına baktığımızda buradaki iki adet tepe ikili tepe formasyonuna uymakta. Ancak şöyle bir durum var. İkili tepe formasyonlarında benim deneyimlediğim kadarıyla ikinci tepenin RSI bölgesindeki, yani şurası ikinci tepeye denk gelen RSI bölgesi de RSI'nin overbought kısmında, yani 70'in üzerinde olması oradaki ikili tepeyi çalıştırmakta, daha güzel sonuçlar verdiğini görmekteyiz. Ancak buraya baktığımızda RSI'deki değerin 65 civarında kaldığını görmekteyiz. Şöyle bir şey var. Bunun haliyle ben şu an buradaki ikili tepenin çalışacağını pek düşünmüyorum. Ancak yine de bir açık kapı bırakalım. Yani şuraya, yani neckline bölgesi dediğimiz işte 53.475 civarına denk gelmekte. Burası kırılmadıkça ben halen burada bir ikili tepe olduğunu düşünmüyorum. Normal şartlarda olsaydı buradaki RSI'de mesela yüksek değerde olsaydı, özellikle bir RSI uyumsuzluğu olsaydı daha burası kırılmadan muhtemelen ben işleme girmiş işte olurdum. Ancak şu anki fikrim burada bir ikili tepe olduğu yönünde değil. Biraz daha yukarıya doğru çıkalım artık 4 saatlik zaman dilimine geçtiğimizde fiyatın aslında buradaki 53.000 dolar bölgesini kırarak bir önceki tepe bölgesinin, yani şuradaki 6 Eylül'deki tepe bölgesinin daha da üzerine çıktığını görmekteyiz. Bu trend için, yani yükseliş trendi için bizim için oldukça önemli. Ve oldukça da önemli bir direncin üzerine atmış durumda kendisi. Ancak benim şu anki tek korkum fiyat bu kadar hızlı yükseldiği için henüz bir düzeltme göremedik ve olası bir düzeltmede ben çekinmekteyim. Ancak henüz düzeltme gelebilecek bir formasyonu yapıya rastlamadım. Umarım ilk önce bir formasyon olur. Biz de ona göre önlemlerimizi alırız. Sonrasında bir düşüş yaşar ve en az kayıpla, belki de kazançla o düzeltmeden de kurtulmuş oluruz.
Ancak şimdi de biraz da günlük grafiğe baktığımızda ise fiyatın artık önünde ATH ile arasında, yani ATH içinde şurayı işaretleyelim, yani 13 Nisan'daki 64.990 bölgesi, 65.000 dolar bölgesi de diyebiliriz. Arasında artık tek bir bölgenin kaldığını ben düşünmekteyim. Zaten eğer bu bölgeyi de geçebilirsek en azından daha doğrusu 65.000 dolar bölgesinin kırılmasının daha da kolay olacağını düşünmekteyim ben. Şimdi Ethereum grafiğimize geçelim. Ethereum'da da 2 saatlik grafiği alalım. Dünkü fiyat analizi yazımda da şurada bir çanak yapısından bahsetmiştim. Yani şöyle bir çanak yapısı olduğunu belirtmiştim. Ve fiyat ilginç bir şekilde işte 3650 dolar bölgesi diyebiliriz. Burayı sıkça zorlamakta. Biraz daha küçük zaman dilimine gelelim. Şöyle baktığımızda ise bakın böyle bir çanak daha yapmış. Tekrar test, tekrar test, bir çanak yapısı daha, tekrar test ve bir çanak yapısı daha. Ve sürekli olarak buradaki direnci zorlamakta. Bu bizim için oldukça önemli. En azından piyasayı çantasında Ethereum bulunduranlar için diyeyim. Çünkü buradaki direnç bölgesini fiyat ne kadar çok zorlarsa burayı o denli nasıl desem zayıflaştırmaktadır. Haliyle fiyat her burayı test ettiğinde burası güçsüzleşeceğinden dolayı artık buranın kırılması daha da kolay olacaktır. Daha olası olacaktır. Ayrıca şurada baktığımızda yani belli belirsiz bir trend de olduğunu görmekteyiz. İnşallah buradaki trendimizden önce buradaki direnç bölgesi kırılır ve güzel yeşil mumlar görebiliriz. Ancak buradaki trend bölgesi de işte küçük zaman diliminde veyahut margin işlemler yapanlar için buradaki trendi de takip edebilirler. Oldukça onlar için yararlı olacağını düşünmekteyim. Tekrardan bir 4 saatlik çıktığımızda ise daha sonra da aslında Ethereum'un yolu biraz daha Bitcoin'e göre açık olduğunu görmekteyiz. En azından biraz daha orta vade için. Şurayı da mesela saymazsak 3750'yi de saymazsak şurada 3850'ye kadar önün açık olduğunu görmekteyiz. Sizin de daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkese iyi akşamlar, karlı işlemler dilerim.